Merhaba arkadaşlar, Rümeysa Hoca ben. Geçen videomuzda fiilimsi konu anlatımı yapmıştık. Şimdi söz verdiğimiz gibi fiilimsi konusunun yeni nesil sorularına bakacağız. Önce cümlelerle alıştırma yapacağız. Daha sonrasında da biraz daha e, sizi zorlayacak sorulara bakacağım. Şimdi cümleleri incelediğimizde yıkanacak tabakları makineye yerleştirdim. Ben size geçen ders, yani geçen videoda şöyle söylemiştim. Yüklemi bulacaktık. Yüklem dışındakileri inceleyecektik. Yerleştirdim benim yüklemim. Bunun üstünü kapattım. Daha sonra cümle içerisinde olumsuz olabilen kelimeye bakıyordum. Olumsuz olabiliyorsa ve fiil kökten türüyorsa fiilimsi demekti. Yıkanacak, yıkanmayacak. Bak olumsuzu olabiliyor. Demek ki bu ne? Fiilimsi. Sana burada soruda fiilimsi mi, çekimli fiil mi? Çekimli fiil ne demek? Yani cümlenin yüklemi mi? Yani kip eki almış mı demek istiyor. Fiilimsi olduğunu bulduğum, fiilimsiye çarpı attım. Türü ne? Acak, ecek. Nasıl tabak? Yıkanacak tabak. Neydi? Anası mezar dikecekmişten sıfat fiil. Bak türünü de buldum. Bu çamaşırları bugün akşama kadar, bu çamaşırlar bugün akşama kadar yıkanacak. Buradaki ı fazla olmuş. Yıkanacak. He. Bak aynı kelime biri cümlenin başında, biri cümlenin sonunda. Cümlenin sonundaysa yüklem olma ihtimali yoğun. Bunu nasıl anlayacağım? Buradaki acak, ecek eki zaman ekimi, yani kip ekimi, ona bakacağım. Evet, gelecek zaman eki. Demek ki buradaki çekimli fiil. Kahvaltıda haşlanmış yumurta ve kızartma vardı. Yüklemi buldum, altını çizdim, kapattım. Haşlanmış, haşlanmamış, olumsuzdan gittim. Nasıl yumurta? Haşlanmış yumurta. Yine anası mezar dikecekmişten hem fiilimsi hem sıfat fiil. Burada bir kelimem daha var arkadaşım. Ona dikkat etmen lazım. Kızartma, kızartmama. Bak burada fiilimsiye benzer bir kelime var. Sanki isim fiil gibi duruyor. Mayışmak ekinden, ama artık bir yemeğin adı olduğu için ne diyordum ben buna? Kalıcı isim diyordum. Konu anlatımını hatırladım. Tavuk bir saat boyunca düdüklü tencerede haşlanmış. Bak aynı kelimenin bir de yüklemde olanını görüyorum. Zaten arkadaşım yüklemdeyse fiilimsinin tek bir durumda yüklem olma ihtimali vardı. O da ek fiil almaktı. Burada bir ek fiil yok. Öğrenilen geçmiş zaman eki almış. Yani buna ne diyeceğim? Çekimli fiil. Toplantıda tanıdık yüzlerle karşılaşmaktan mutlu olduk. Mutlu olduk benim yüklemim.
Yüklemim dışında cümle içerisinde olumsuz yapabildiğim ne var? Tanıdık, tanımadık, karşılaşmaktan var bir de. Şimdi tanıdık yüz yine anası mezar dikecekmişten hem fiilimsi hem sıfat fiil. Var mı burada başka bir sıkıntım? Karşılaşmaktan, maktan bir fiilimsim daha var. Kısa sürede mahalleli, mahallede herkesi tanıdık. Tanıdık, yüklem. Yüklem dışında cümlenin içerisinde herhangi bir olumsuz olan kelime var mı? Yok. Burada bir fiilimsi yok. O yüzden çekimli fiil diyeceğim. Şimdi ikinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi soruya bakıyorum. Evet, bir tablo var. Evet, yeni nesil bir soru. Zaten sana gelirse böyle gelecek. Adam cümleyi verip buradaki isim fiili bul gibi basit bir şey sormayacak. Soruda diyor ki her zaman soru kökünü okuyorum önce. Yukarıdaki cümleler içinde yer alan fiilimsiler dikkate alındığında belirli bir örüntüyle yerleştirilmiştir. Soru işareti olan kutucuğa getirilmesi gereken cümleler hangisinde doğru olarak verilmiştir? Demek ki <clears throat> arkadaşlar önce örüntüyü bulmam lazım. Birinci kutucuğa bakıyorum. Okuldan eve koşarak geldim. Nasıl geldim? Koşarak. Erek, arak, zarf fiil. Ödevlerimi bitirince uyudum. Hep bak yüklemi buluyorum, altını çiziyorum. Artık bunu hep hep tekrarlamayacağım. Pratiklik kazandık çünkü. Bitirince, ınca ince eki, zarf fiil. Biraz uyuyup dinleneceğim. Ip ip, zarf fiil eki. Demek ki birinci örüntüm, birinci kutucuğumda hepsi zarf fiil. Şimdi geldim yanındaki kutucuğa. Okuyan insanlar gelişir. Nasıl insan? Okuyan, an, en, anası mezar dikecekmişten sıfat fiil. Okula koşar adımlarla gittim. Koşar adım, sıfat fiil. Yarına yetiştirilecek işlerim var. Ecek, acak, sıfat fiil. Demek ki örüntüyü yazıyorum. Birinci kutucuk tamamen zarf fiil. İkinci kutucuk tamamen sıfat fiil. Üçüncü kutucuk soru işareti. Burayı bulacağım. Geçtim. Son kutucuğa bakıyorum. Çalıştıkça başarıya ulaşacaksın. Çalıştıkça. Ne var burada? Dıkça, zarf fiil. İkinci cümlem, yolumuz aşılmaz dağlara düştü. Nasıl dağ aşılmaz? Sıfat fiil. Üçüncü cümlem, kendimi suyun akışına kaptırdım. Mayışmaktan isim fiil. He, demek ki zarf fiil birinci kutucuk, ikincisi sıfat fiil, üçe atladım, dörtte her cümle farklı bir tür. E arkadaşım örüntü ne olur o zaman? Üçüncü kutucuğun hepsindeki bütün cümlelerin isim fiil olması lazım. Hepsi isim fiilinde olan şıkkıma bakıyorum. A şıkkım. Yaşanılan her şey bir hatıradır. Sıfat fiil.
Gerisini bulmama gerek var mı? Yok. Çünkü zaten üç cümlemin de isim fiil olması lazım. Geçtim B'ye. Akşam olmadan eve gidelim. Madam meden, zarf fiil. Devam etmeme gerek var mı? Yok. Çünkü hepsi isim fiil olacak. Yağmur yağınca ıslandık. Inca ince, zarf fiil. C'yi de geçtim. He, geldik. Büyük ihtimalle Denizli. Biz yine de bir kontrol edelim. Uyumak bedenin ilacıdır. Yüklem, makmek, mayışmak. İsim fiil. Bu bekleyiş artık bitmeli. Iş, mayışmak. İsim fiil. Eğlenme sırası bizdeydi artık. Yüklem, mame, mayışmak, isim fiil. Doğru şıkkım Denizli arkadaşlar. Geldim diğer bir soruma. Evet, sayfayı çevirirsem geleceğiz. Şimdi paragraf görünce korkmuyorsun. Niye? Paragraf olması sorunun zor olduğu anlamına gelmiyor. Cümleleri alt alta yazmamış, yan yana yazıp paragraf yapmış. Bu kadar. Soru kökünü okuyorum. Bu metinde numaralanmış cümlelerle ilgili olarak hangilerine ulaşılmaz diyor. Diyor ki birinci numaralı cümlede isim fiil kullanılmıştır. Baktım zaman tanımlaması zor, soyut bir kavramdır. Yüklem, olumsuz olan ne? Tanımlaması. Buldum. Fiilimsi ve evet mayışmak, ma eki var, isim fiil. Doğru. üç numaralı cümlede fiilimsi kullanılmamıştır. Bakıyorum. Aristo'ya göre zaman hareketin ölçüsüdür. Hareketin ölçüsü. Başka bir kelime var mı fiilimsiye benzer? Yok. Yani bu da doğru. beş numaralı cümlede bütün fiilimsi türleri kullanılmıştır. Bütün fiilimsi deyince üç tane var zaten. İsim fiil, sıfat fiil, zarf fiil. beş numaralı cümlede bütün fiilimsi türleri demiştik. Neydi? İsim, sıfat, zarf. Bunları söyledik. üç tane zaten. Şimdi beşinci cümleyi incelediğim zaman yüklemi buldum. Yüklem dışındaki cümle içerisinde hangi benzer, fiilimsiye benzer kelimeler var? Fiilimsileri bulacağım yani arkadaşlar. Bakıyorum olumsuz olabilen anlamasıyla var, çıkan var, ölçme var ve belirlediği var. Bak dört tane buldum. Türlerine bakıyorum. İsim fiil, sıfat fiil, isim fiil, sıfat fiil. Evet ikisi var ama zarf fiil yok. Demek ki hangisine ulaşamam? Yalnız üç. Buna ulaşamam. Bu soruyla bağlantılı diğer bir soru. Unutma, sınavlarda paragraf verip ona bağlantılı soru sormayı çok severler. dört numaralı cümlede kaç fiilimsi var? Fiilimsileri sayacağım. beşle yaptığımda bir fark yok aslında. Bakıyorum burada çağdaş düşünürlerden bazıları zamanı bir akış olarak diye böyle bütün hepsini okumayacağım. Sen görüyorsun zaten. Hemen şuradan fiilimsileri buluyorum. bir, iki, üç, dört, bir de galiba şunu atladık. beş. Hepsinin bak olumsuza çevirdiğimde oluyor. Kökleri de fiil. Yaptığım tek şey bu. Kaç taneymiş? beş tane. Cevabım Ceyhan. Hadi diğer bir soru. <clears throat> Diyor ki bu metindeki fiilimsi sayıları aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Aynı şeyi yapacağım. Bütün fiilimsileri bulup sonra sınıflandıracağım ve şıkta bulacağım. Şimdi bak Jonathan dedi babası diye başlıyor. Bir kitap alıntısıdır bu. Şimdi kırıcı olamayan bir sesle kış pek uzak değil. Şimdi burada ne var? Olamayan var. Buldum. Başka ne var? Azalacak var. Azalacağın altını çizdim. Ama şunu unutmaman lazım. Balıkçı tekneleri azalacak. Arkadaşlar bu fiilimsi değil. Çekimli fiil. Paragraflarda kafanı en çok karıştıracak, dikkat etmen gereken nokta bu. Bağlaçlarla cümleleri birbirine bağlayabilir. O yüzden yüklem mi değil mi ona dikkat etmen lazım. Yüklem bulma işini asla ve asla göz ardı etme. Devam ediyorum. Demek ki bu fiilimsi değilmiş. Yüzey balıkları derinlere inecekler. Bak yine yüklem. Eğer çalışman gerekiyorsa, diğer bir fiilimsi. Öğrenmen gerekiyorsa, nasıl bulacağını öğren. Unutma ki uçarak karnını doyuramazsın. Ne yaptım? Aklımdan yüklemleri eledim. Cümle içindeki fiil köklere baktım ve hepsini işaretledim. Kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş tane. Türlerine bakıyorum. Olmayan bir ses, sıfat fiil. Çalışman, öğrenmen. Bunlar ne? İsim fiil. Bulacağını sıfat fiil. Uçarak zarf fiil. Demek ki bir tane zarf fiilim, iki tane sıfat fiilim, iki tane de isim fiilim var. Yani cevabım Ceyhan. Geldim diğer bir soruya. Bu tip soruları da seviyorlar. İki tane cümle verip bunu fiilimsiyle birleştir. Çünkü neydi fiilimsinin bir kolaylığı da uzun cümleler oluşturmak. Zor bir seçim yaptı. Tatile gidecekleri ülkeyi seçti. İki ayrı cümlem ve bunları araya bir tane fiilimsi koyarak birleştir. Zor bir seçim yaparak zarf fiil. Tabii şunu unutmuyoruz arkadaşlar. Sorulara dalıp soru kökünü okumayı unutmuyoruz. Bizden ne istiyor? <laughs> Yukarıda verilen iki cümlede zarf fiil eki kullanarak diyor. Demek ki fiilimsinin türüne bakacağım. Arak, erek, zarf fiil. Zor bir seçim yapanlar sıfat fiil. Zor bir seçim yapıp zarf fiil. Zor bir seçim yapmadan zarf fiil. Üçünde zarf fiille birleştirmiş. B şıkkında sıfat fiil eki kullanarak birleştirmiş. Cevabım Bursa.
Bu metindeki numaralanmış cümlelerle ilgili burada tek tek maddelerim var. Yargılardan hangileri doğrudur soruyor bana. Tek tek bakıyorum. bir. Zarf fiil bir numaralı cümleye zaman anlamı. Zarf fiil neydi? İki anlam katıyordu. Durum ve zaman. İlkbahar yaklaşırken büyük ayı takım yıldızının kepçesi sapının üzerinde duruyor gibi görünür. Şimdi benim buradaki fiilimsiyi bulmam lazım öncesinde. Fiilimsine yaklaşırken, evet, kanken, zarf fiil doğru. Peki zaman anlamı katmış mı? Nasıl buluyordum? Yükleme ne zaman diye soruyordum. Ne zaman görünür? İlkbahar yaklaşırken. Doğru. İki numaralı cümlede adlaşmış sıfat fiil. Adlaşmış sıfat fiil neydi? Kendinden sonraki isim kullanılmıyordu. Çekim eki alıyordu ve adlaşıyordu. Bakıyorum. Yıl boyunca kutup yıldızının etrafında dönen kepçe. Burada evet bir sıfat fiilim var ama kendinden sonra isim var. Yani bir adlaşmış durum yok. Yanlış. üç numaralı cümlede fiilimsi ejderha takım yıldızının kuyruğu başucu noktasını gösterir. Yüklemi çizdim. İçinde başka fiilden türeyen bir kelime var mı? Yok. Yanlış. dört numaralı cümlede çekimli fiil. Çekimli fiil neydi? Kip eki almış demekti. Bu da ne, nerede olurdu? Yüklemde olurdu. Ama unutma, yüklem var mı demiyor sana. Yüklem çekimli fiil mi? Fiil mi diye soruyor. Burada yüklemim ne? Ufkundadır. Fiil mi? Hayır. Yüklemim isim. Demek ki bu da yanlış. beş numaralı cümlede sıfat fiil. Büyük köpek ve avcı takım yıldızları güneybatı ufkuna yaklaşır. Yüklem, e, herhangi bir fiilimsi yok ki sıfat fiil olsun. O zaman bu da yanlış. Demek ki hangisine ulaşabiliyorum? Sadece yalnız bir cevabım Ceyhan. Geçtim diğer bir soruya. Şimdi yukarıdaki tabloda sayıları verilen özellikteki cümle. Bak bu çok güzel ve önemli bir soru. Sana her zaman cümleyi verip kaç tane fiilimsi vardır, türleri nedir demez. Bu sefer sana türlerini ve kaçar tane olduğunu vermiş, cümleyi bulmanı istiyor. Her hali ayrı güzel, o çikolataya eşsiz tadı veren, çikolatayı çikolata yapan elbette kakaodur. İki tane fiilimsim var, ikisi de ne? Sıfat fiil. Başka fiilim, fiilimsim yok ki. Adam burada sana isim fiil de vermiş, zarf fiil de vermiş. Gitti. Kakao, kakao ağacının meyvesinden elde edilip karşımıza çıkan bir tat olarak bilinir. Edilip zarf fiil, çıkan sıfat fiil olarak zarf fiil. E bu sefer de isim fiilim yok. Bu da gitti. Kakao sözcüğünü dilimize kazandırma işini ise Meksika'da konuşulup yayılan bir dil üstlenmiştir. Kazandırma isim fiil, konuşulup zarf fiil. Ama ne yok? Sıfat fiil yok. Bu da gitti.
Dünyaya çikolata yapılışını öğretenler ise uzun yıllar bunun üstünde çalışıp her türünü üreten Belçikalılar olmuştur. Yapılışını isim fiil, öğretenler sıfat fiil, çalışıp zarf fiil, üreten sıfat fiil olmuştur çekimli fiil. Bak bütün şartları sağladım. Bir tane isim fiilim var, iki tane sıfat fiilim var, bir tane zarf fiilim var ve bir tane de çekimli fiilim var. Bak yaptığım tablo buradakinin aynısı. Demek ki cevabım Denizli. Hadi bakalım. Diğer bir soruya bakacak olursak. Yukarıdaki cümleleri içlerinde bulundukları fiilimsi sayılarına göre çoktan aza doğru. Bak bu da iyi soru. Sıraladığımızda sıralama nasıl olur? Cümleleri tek tek inceliyorum ve sayılarını yazıyorum. Birinci cümle. Hayatı sorgulamak bir ütopyayı resmetmeye benzer. Sorgulamak, resmetmek, resmetmeye benzer. İki tane. Hiç kapanmayan bir kapının eşiğinde ölesiye beklemek. Kapanmayan, ölesiye beklemek. Üç tane. Arkadaşlar soruları çözerken lütfen ne kadar konuya hakim olursanız olun kalem kullanın. Kalemi kullanırken sağına soluna notlar alın. İşinizi yavaşlatırmış gibi gözükür ama aslında soruyu baştan sona bitirdiğinde işini pratik bir hale getirir. En büyük kahramanlar ganimetten hisse beklemeyenlerdir. Bir tane. Kaçıp gidenlerin zamanı gelince dönmeye yüzü olmalı. Hmm, güzelmiş, güzel cümleymiş. Kaçıp gidenlerin gelince dönmeye bak kaç tane? Dört. Demek ki nasıl sıralayacağım? Dört olacak, sonra iki olacak, sonra bir olacak, en sonda da üç olacak. Bakıyorum şıklardan Bursa. Son soru. Aşağıdakilerden hangisinde zarf fiil cümleye diğerlerden farklı bir anlam? Zarf fiil ne anlamı katardı? İki. Bir zaman anlamı, diğeri de durum anlamı. Soruları neydi? Ne zaman ve nasıl? A şıkkı. Düğüne yetişebilmek için köy yolunda bata çıka ilerliyoruz. Yüklemi buldum. Ne zaman ilerliyoruz? Yok. Nasıl ilerliyoruz? Bata çıka. Durum. Bu da diğer bir fiilimsi. B şıkkını okuyorum. Rüzgarın etkisiyle ağacın dalı çıtırdayarak kırıldı. Nasıl kırıldı? Çatırdayarak. Durum. Arabamız ilerledikçe köyleri bir bir geçiyoruz. Nasıl geçiyoruz? Yok. Ne zaman geçiyoruz? İlerledikçe. Zaman. Hiçbir yere uğramadan buraya gelin. Nasıl gelin? Hiçbir yere uğramadan. Durum.
Demek ki cevabım neymiş? Ceyhan'mış. Arkadaşlar yeni nesil sorularla alakalı size birçok kaynakta görebileceğiniz soru örneklerinden gösterdim. Bundan sonra yapman gereken şey fiilimsi konusunu unutmamak için mutlaka test çözmen. Evet konuyu anladın, evet soruları çözebiliyorsun. Zaten sen dinlediğin, öğrendiğin her şeyi yaparsın. Ben inanıyorum sana. O yüzden yapman gereken tek şey unutmamak için soru çözmek. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi unutmayın.